Ne dedik? Ha geldik bak meseleye bak Allah Allah Ey oğul Çok yemek kalbe katılık Ve gaflet verir İbadette tembelliğe sebep olur Şu çok yemek yeme meselesi Bizim en sıkıntılı meselelerden Gerçekten hani Ben de bu aralar cozuttum göbek yaptık Yani çok bir şey yok da var biraz bir şeyler her Çok yiyoruz her Çok aşırı yemiyoruz Çatlayana kadar yemiyoruz da kardeşim hani Sınırları zor oluyor. Ben kendimden örnek Ben yani kalkıp da kendimi ben az diyorum. Ben aslında günde bir öğün gibi takma numaraları yapacak halim yok. En bozduğunuz benim diyorum her zaman yani. Anladın mı? Top onda zirve. Her neyse. Şimdi çok yemek yemek kalbe katılık verir. Çok yiyen adam ne yapar? Azar kudurur kardeşim. Sağa sola saldırır. Bir adam ne kadar çok yerse yemekti, çorbaydı, tatlıydı, pilavdı, meyveydi artık vücut enerji patlaması öbe. Ne yapacak? Duvar da bulamıyor. Düz duvara tırmanıyor. Allah selamet versin yani. Kaçacak yer arıyor anladın mı? Kalbe katılık ve gaflet verir. Adamın üstüne gaflet çöker. Gerçekten öyle. Mesela adam yemek yerken sonra böyle kayıyor. Ah oh, böyle model kayıyor. Lan tövbe FETÖ gibi yaptık tövbe estağfurullah. <laughs> ben sizin huzurunuzda ölecek kadar Allah seni kahretsin. Amin. Yani arada lan ne güzel bak görüyor musun? Arada denk geldi beddua ettik ya. Neyse. He. Adam yemeği yiyor böyle. Artık mayış mayış. Kalk namaz Bir beş dakika daha bekle. Bir 10 dakika daha bekle. Bir yarım saat daha bekle. Allah selam. Hele bizdeki tevfik. Allah'ım ya Rabbim. Adam yemek yiyor. Ondan sonra 45 dakika şeyden çıkmıyor ya. On numara, 10 numara mı deniyor? Yüz numara mı? Yüz numaradan çıkmıyor ya. Arkadaşım ya. Ya çok yersen kardeşim. Sana sıkıntı olur. Hem maddi sıkıntı hem manevi sıkıntı. Kardeşim ondan sonra göbek bu kadar çıkar. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi var. Ümmetimin göbekli olmasından korkuyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi var. Yani göbekler ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sevmiyor, tasvip etmiyor, onaylamıyor. Müslümana göbek yakışmaz. He kardeşim hastalık olur, bir sıkıntı olur, olur. Hani bilmediğin sebeplerden dolayı varsa olur. Ama kardeşim aşıyı yemekten ye, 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 ye artık yemiş çıkarmamış yani. Allah nasıl bir yemek yediyse ne yapar? Gaflet verir. Adamın üstüne gaflet çökerse ne olur ondan sonra? İbadette tembelliğe sebep olur. Kalkıp iki rekat sabah namazını kılamazsın. Ya. Yersin yersin yersin. Yersin yersin kardeşim. Akşam emini büyüyor. Diyor mübarek ne yaptın işte akşam muhabbet ediyoruz bazı arkadaşlarla. Ya diyor valla akşam yemeğini yedim. He diyor bekle bir şey gelecek arkasından kesin gelecek. He valla bir yatmışsın yatsı. Bak bir kalktım sabah 10 olmuş. Allah sana dedi, selamet versin ya lan. Bak işte çok yemek yersen gerçekten bak ya o anda kalkıp hemen namaza fırlayacaksın. Yapacak bir şey yok. Aslında tokkana da namaz kılınmaz. Nasıl namaz kılınmaz? Asıl tokkana kılınır. Asıl tokkana kılınmaz. Nasıl olur? Tokana neden kılınır? Yediğin yeme ibadete kuvvet olsun diye yersen ibadete kuvvet. Namazda mesela adam bir yemek yiyor, 100 rekat namaz kılıyor. Var mı öyle bir adam? Yok bizde tam tersi. <laughs> yiyor iki rekat kılıyor. Yatsına vitir vacibini kılıyor yatıyor aşağı. Ha fazla mazı hiçbir şey yok. <laughs> Hocam ne vacipten başlasam olur mu diyor. Allah sana selamet versin yani. Hiçbir şey yok dümdüz gidiyor. Sen çok yersen bu sefer ne olur? Gaflet çöker. İbadette zayıflık olur. He yemeği yedin kalkacaksın hemen namazla eriteceksin. Hemen. Ama çok dolu yemekle de namaz kılınmaz. Niye kardeşim? Rükuda, Secdede yediğin miden ağzından yediğin pis pis giyileceğin Allah sana selamet versin. Vak vuk kurbağa gibi Allah'ım Afrika dere kurbağası gibi vak vuk. Tövbe estağfurullah ya. Ya Allah selamet versin. Hele geçen camide bir tanesi. Lan bir esnedi. Ama nasıl bir ses çıktı. Abartmıyorum ya. Vav, vav, vav. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun arkadaşım? Namazdasın. Yani yanında bir de ya opera yaptı adam namazda ya. Ya namazda o kadar öyle esnenir mi ya? Namazda esneme geldiği zaman ağzını kapatacaksın. Dudaklarını kendini sıkacaksın. Çünkü şeytanın hilelerindendir o. Bir kimse namazda esnerse şeytan onun ağzından girer. Onun aklını dünyalık işlerle bulandırır. Daha sonra ne der ki sen ne kötü bir iş yaptın. Sen ne bozuk adamsın. Bak aklına dünyalık işler geldi deyip o kişi o namazı bozdurmaya çalışır. Ama bizim adam opera yaptı yani. Şey bile yapmadı. Allah selamet versin yani. Ha görüyoruz duyuyoruz nasıl namaz ya? Adam safın ucunda adamın konuşmaları beni bir niyet ediyor. Ah niyet ettim Allah rızası olsun. Ya ne yapıyorsun arkadaşım ya? Kimisi riya için yapar, kimisi... Hani biz böyle konuşuyoruz. Ya sen milletin açını mı araştırıyorsun? Ya milletin açını araştırma. Millet açık açık yapıyor zaten. Millet Allah selamet versin. Yani hoparlörle yapacak yani ya. Millet acayip. Gerçekten acayip. Hızlı namaz kılan mı ararsın? Tesbih mi çekiyor? Ateş mi ediyor? Çat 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 çat. Nasıl yapıyorsun arkadaşım ya? Ben 33 çekene kadar 99 çekiyor. Dua yok Yani şeye geçecek, ameller usulüne geçecek yani. E var. Camiler bu halde. Maalesef. Neyse nereden nereye geldik ya? İbadette tembelli olur, çok yemek yemek. He. Yerken dikkatli olacaksın. Hadi çok yedin, çok kaçırdın. Namazla eriteceksin. Hele bir uzanayım dersen oradan kalkamazsın. Niye? Hemen şeytan operasyona başlar. Bak, şeytan hemen operasyona başlar. Şu göz kapaklarına oturur. Oturur kardeşim. Ya ya bugün hani yine kendimden örnek vereyim. Bugün cuma da mesela hoca sohbet şey namazdan önce sohbetini yaptı. Ya arkadaş şu gözler nasıl aşağı düşüyor? Nasıl aşağı düşüyor? Uykum yok. Biliyorum farkındayım. Namaz bitmez gözler cin gibi olacak böyle kocaman yani. Ama bakıyorum sohbet anlatıyor, göz kapakları düşüyor. Niye? Şeytanın çocuğu vardır. İsmi Ateme miydi? Neydi? Ateme yanlış hatırlamıyorsam. Onun görevi sohbette namazdaki Müslümanların göz kapaklarına oturarak onun uyumasını sağlar. Ya hani camilerden örnek veriyoruz ya geçen işte yine cuma da yaslanarak uyumak adamın abdestini bozar. Adam cuma gelmiş. Duvara yaslanmış horluyor ya. Horluyor kardeşim bu adam kalkıp da namaz kalacak yani. Nasıl olacak şey abi? Bizim namazlar, ibadetler nasıl? Bizim hayatımız namaza göre, bizim hayatımız oruca göre, bizim hayatımız Kur'an'a göre değil ki. Tam tersi. Ne yapacaksın? Bak beş vakit namaz kılan adam, dakik adamdır. Vakitli adamdır. Ezan okunur okunmaz, namazını kılar. Yemeğini ona göre ayarlar. Biriyle buluşacağı zaman, namaz kılan adam ne der? Öğlenden namazından sonra buluşalım. İkininden sonra buluşalım der, değil mi? Ama öbür türlü adam, ya ne bileyim bir gibi olur, iki olur, ya üç de olabilir. Nereye kadar giderse. Ama Müslüman adam, beş vakit namaz kılan adamlar, yastıdan sonra buluşalım kardeşim. Eyvallah. Dakiktir, vakitlidir. Yemeği ne zaman yiyoruz? İkindiden sonra yiyelim kardeşim. Misal diyorum yani. İkindiden sonra yemek yemeyin, akşam yiyin yani. Akşam derken, yani akşamdan sonra yemek yemek şey değil, yani uygun değil. Yani akşam 6-7 gibi her neyse ya. Öbür adam ne der? Ne zaman denk gelirse. Dün bugün müydü? Bir arkadaş var. Allah ona selamet versin. Ben diyor akşam diyor 10 buçuk, 11 diyor aklıma yemek düşer oturur yemek yerim. İşte bir adamın hayatında namaz yoksa düzen yoktur. Ey oğul çok yemek kalbe katılık ve gaflet verir. Kalp katılığı da nedir kardeşim? Sert olur. Sert adam, ters adam, bozuk adam. Anladın mı? Herkese bağırır, kızar, sen ne biçim adamsın? Sen ne bozuk adamsın? Yöre getten, lan, lan. gel lan, vur lan, git lan bozuk adam. He. Allah için kızmak hariç